Bu halinle de çok güzelsin.
Bak Bora, artık bu mesele kapansın diye seninle buluşmayı kabul ettim, tamam mı? Biraz da annem için. Bana vaat ettiğin bu masalla ilgilenmiyorum. Bu ilk ve son görüşmemiz.
Birincisi hiç bitmesin o zaman.
Çok şık bir yermiş. Ben de konsepte çok uygun düştüm tabii.
Işığın yeter. Müsaadenle. Birazdan geliyorum.
Bora kim? Öğrenebilir miyim?
İş yemeği demiştim ama orada bol bol zamanım var sanırım. Kurup kurup bana hesap sormaya kalktığına göre.
Ne diyor bu kız ya?
Artık daha uyumlu oldu değil mi? Yemek siparişine de biraz müdahale ettim.
Allah Allah.
Nasılsın Emir?
Ben iyi değilim. Ne bileyim dünkü konuşmamız, o mesajlaşmalar. Çok iyi ifade edemedik galiba birbirimizi. Kendimize. Tabii yüz yüze olmayınca.
Aynen, ben o üslubu sana hiç yakıştıramadım zaten. Bilmiyorum, sen de biraz fazla mı hızlı gittik acaba ya?
Sibel sen ne ima etmeye çalışıyorsun?
Ya ne bileyim böyle ne yapıyorsun, neredesin diye hesap sormalar falan.
Benim senin hayatında öyle bir kontrol, bir hakimiyet kurmak gibi bir şey aklımın ucundan geçmedi Sibel. Sen ne diyorsun?
E tamam, aklından geçirmemiş olabilirsin ama sonuçta olan o. Ya sen hangi zamirle bana hesap soruyorsun ki zaten?
Hangi sıfatla demek istedin herhalde?
Bak yaptığım espriyi bile anlamıyorsun. Haklısın, bunlar yüz yüze konuşulacak şeyler. Kapatmam lazım. Görüşürüz. Bora niye geldin? Sana bir daha görüşmeyeceğiz demedim mi? Ben böyle emrivakilerden nefret ederim.
Senin için gelmedim. Zinet Hanım'la bir kahve içelim dedik. Ne zamandır sohbet etmedim.
Ha, Zinet abla için öyle mi? Ne yapacaksın? Gece kıyafeti mi alacaksın kendine?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.